Evet. Oha çüş. Neyse başlayalım. Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar kalitesiz? Bismillah. Hiçbir şey <laughs> değişmedi hayatımda. Neyse hadi başlayalım, bir şeyler yapalım. Çok heyecanlı, hoş buldum. Karakter. Biz mi yapıyoruz, seçiyor muyuz? Yeni karakter. Evet. <laughs> Merhaba. Kalite niye böyle ya?
Keşke.
Ay.
Sesi yine senin farklı geliyor bana.
Nasıl geliyor farklı ya?
Güzel geliyor.
Güzel çünkü sesim.
Yok önceden değildi. Yok abi şu hareketlerini öğreteceğim ben sana.
Bu okçu ne güzel kadın maşallah. Oha. Orka benzeyen yaratık hangisi ya? Vahşi mi?
Hı hı.
Vahşi. Sana gerçekten çok benziyor. Bu adam da çok yakışıklı bu arada da neyse.
Karı mı olsam ya? Ninja mı?
Evet. Bu kim?
Corsair seçesim geldi. Çok güzel karı. Karı diyorum da arkadaşlar yanlış anlaşmasın.
Oha. Bu kadın çok iyi.
Ben Sage alacağım. Büyü sınıfıyım ben.
Aa, öylesin. O zaman ben Drakenia'yı alayım ya. Yakın dövüş bu.
Sen yakıncıl inşallah tamam.
Tamam.
Hadi sinerji oluşturduk. Oluştur diyorum.
Alıştır.
Oluşturdum. Bu ne şimdi?
Bu ne gerçekten şimdi?
Pozisyon falan diyor.
Burç. Başak.
Goblin. Burcum Goblin benim ya.
<laughs> Oğlum oyuna başladık diye cips açtım. Cips bitti. Karakteri yeni aldık. Bunlarla oynayabiliyoruz ama ben şimdi buna girersem çıkamam gibi hissediyorum.
Karakterimi kel mi yapsam ya? O öyle bir şey mi var?
<laughs>
Of SS aldım dur yayından.
Dur ya. <laughs> Ya kalsın.
<laughs>
<laughs>
Berva çok özellik var. Ben bundan çıkamayacağım. Görüşürüz.
Tersiz olsun kıyafetim. Ne oldu az önce gördünüz mü?
Özellik var ya. Ben bunları bitiremem.
Saç şekillerine bakıyorum çünkü çok güzel oldu, böyle mi kalsa acaba?
FPS'ini arttırıyor.
Bu benim doğum anım. Oha götüme bak. Kay atla zıpla bir şey <laughs> yap ya. Bu ne böyle? Evet seninle ışığa yürüdüm. <laughs> W'ye basmak çok zor bir oyun mekaniği olduğu için. Kapı açtım. Abla oyunu biraz anlatır mısın?
Oyunu biraz anlatır mısın?
MMORPG oyunu bir tane. Ben de bilmiyorum, yeni başladım. Tamam şimdi başlıyor. Bu kim?
Atak matak atıyorum.
Aşık oldum galiba.
Oy!
Şu. Şimdi sol ne tarafta?
Aa, fight yaptıracak bana.
<laughs> Z vs Talon'un dişi hali. <laughs> Ben Talon'un dişi hali miyim? Kendine.
Oha boss var.
Boss mu var? Bu boss mu?
Aa, Bakugan.
Harbi Bakugan bu arada.
<laughs>
Sake as well.
Kadın taraf değiştirdi.
Bu ne lan?
Hepsini yok ediyorum da şu an bir saniye. Fazla <laughs> dönmüşüm. Viego kılıç.
Şerefsiz.
Baksana nasıl combo yapıyorum.
Çok iyisin ya.
Bayağı iyiyim. Tek arada <laughs> havayı da dövüyor.
Seni bekliyorum.
I injured.
Bak ne oluyor bak izle.
Öyle bir combo. Ne oluyor?
İhanet.
Worried that my precious key might get damaged.
Yeni,
Köpek.
I was confused when I saw the cradle awaken on its own.
Sen başladın mı?
Kadim Taş Odası'nı seçiyoruz.
Kadim taş odası tamam. Saçlarım çok güzel bu arada. Bu ne be? Minik bok. Aa! Aa!
Bak ben.
Oha!
Taba bas.
<laughs> Öl. Oy, sana combo yapayım mı? Yalnız çok güzeliz be.
Değil mi?
Kıskandın mı Cenk senden <laughs> güzelim diye?
Of ya.
<laughs>
İmleci nasıl açıyoruz ya?
Sadece sohbet etmemiz lazım şu an. Bir <laughs> minik çocuk adam. <laughs> Yine geldi ya. Eşek.
Gel gel kurt keselim.
Olur. Tilki bunlar ha, haberin olsun. İtem düşüyor mu?
Düşmesi lazım mantıken de.
Aa, seviye atladım.
Kasaplık F5.
Kasaplık F5 mi?
R.
Ay burada ağaçlar var. Çok iyiyim. De ben ne anladım şu an? Aa, vurma.
Aa, sana vurabiliyor muyum?
Vurma. Ama biz aynı partideyiz.
Yo.
Vuramaman lazım. Bu ne?
Gel gel.
W E. Oy.
Ne oldu Merve?
Şey var. Bir şeyler topluyoruz. Bak F5'e basınca bir şey yaptım.
He. Sıvı toplama.
Nasıl toplayacağım?
Sıvı topla işte R ile.
R ile mi?
Evet. Sen
Ha yok, ben kasaplık topluyorum. <laughs>
kurban kesiyor. Ya bunlara saldıralım.
Hadi ağaç keselim.
Ay ne yaptım? Çok iyiyim bu arada. Çok kaslıyım da. Eyvah, skill'ler bitti. Koş. Aldrian. Ne yapıyorsun Cenk?
He?
Aa, Cenk vs.
Nerede?
Burada bak.
Nerede Aldırı?
Burada.
Alduan'mış ya.
<laughs> Yıkıldın mı sen? 2 yaratığa 8 havaya.
Biraz.
Sonuçta yaratıklar ölüyor mu? Ölüyor. Bence o kadar kasmamaz. Aa, odunculuk. Bir anda ağaç kesmeye başladım.
Fairy Tale neydi be?
I'm in love with a fairy tale.
I'm in love with a fairy tale.
<laughs> We heard
As I can lose my mind.
I lose my mind.
I don't know.
Pretty come. Yeni özellikler mi?
Bak Merve. Bak.
Bakayım.
Allahu Ekber.
Oha! <laughs>
Bir de bu var gel.
Geri geri çok havalı gittiğim için sürekli geri geri gidesim geliyor. Şu havalılığa bakar mısın ya? Bak yürüyorsun sonra aman tanrım. Yürüyorsun sonra oha.
At yok.
<gasps> Adam atı sürüyor. Atını bana verir misin?
Versene bize.
Atını ver. Eyle mi bineceğim? Havalı yürüyüş. Aman Allah'ım. Geri geri gitmem lazım çünkü havalıyım.
He, şuna soracağız. Yo.
Cliff. Konuşacaksın benimle. Burada yetkili benim artık. Aha, bu bineği alabiliyor muyum sonunda?
Nerede? Alabiliyor mu? Nerede?
Yok, alamıyormuşum ya. Her yere at koymuşlar.
Aa, hayal.
Hiçbirini alamıyorsak ne anlamı var? Yemin ederim yol böyle dönmeli değil kesin. Sen yapıyorsun ya. Saçma sapan hareketler.
Aa bak at.
Hangisi at?
Hadi gidebiliriz.
Gidelim. <laughs> Atlar nerede ya? Ha, bir tane tutalım.
Sen gene kadar biraz kurt öldüreyim bari. Türeyiş destanı ama tersten.
<laughs> Ben de kurt öldüreyim bari. Ha, zaten görevim buymuş ya.
Neredesin?
Fazla iyi olduğum için 2 saniye sürdü.
Bu ne?
Hmm.
Buna mı konuşacakmışız?
Hmm. Hı hı. Otomatik yönlendirme. Oyunu oynarken ellerini kullanmana gerek yok. Arkadaşlar The Forest yayını olur mu?
Son gelen son gelen kahve ısmarlar. Nasıl koşuyor? Lan lan ne ara geçtin? Hayır ya.
<laughs> Öldüm mü?
Neredesin?
Zaman dondu.
Dursun zaman.
Zaman dursun diyor.
Edan'la konuştum.
Lan benden bir sürü varmış. <laughs> Sen niye kendini küçük bok yaptın ki? Kara ruhlardan sakınarak odanın sonuna kaçma. Tamam. Senden kaçıyorum. Nuksim. Lanet kara ruhlar, salın beni. Çok zor oluyor fark ettiyseniz.
Ya ben niye seninle oynayamıyorum?
Bilmiyorum ki, bence beraber oynamalıydık bu kısmı. Ana görev olduğu için muhtemelen yan görevler beraber yapılıyordur da.
Umarım.
Bak bir sürü küçük boktan kaçtım. Bu ne? Bu boss mu? Boss musunuz? Değil. Gesi bağlarında dolanıyorum.
Ben de sıkıldım.
Yitirdim yarimi.
Oldu mu?
Aman. Nereden çıkıyoruz bu arada?
ESC.
Tamam.
Orada bağlantıyı kes var sağ üstte.
Buldum.
Gördün mü?
Çok havalıyım ya resmen. Bağlantıyı kes.
Kapalı mısın?
Açığım.
Bağlantıyı kes.
Müsaitim. Ay, kesemedim bağlantımı. İzin <laughs> vermiyor oyun bağlantımı kesmeme. Hadi ben gittim. Şimdi <laughs> kapatıyorum ama. Geceler. İyi geceler. Bay bay.